Çektim canım ya.
Nur.
Ne zaman bu? kırk beş falan.
Yok bir türlü.
Biz o gün istiyoruz falan filan. Ben yine anlamadım. Ne oldu?
Sen o gün böyle gittin tuvalete.
Gözler açıldı. Açıldı gerçekten. Ha, o gün mü yine? O mu? O gün mü oldu o olayda?
Kanka şeyi hissettiniz mi peki?
Ama benim bahçeye çıkışım şöyle. Üstümde balkon var ve ben balkonun altında duruyorum.
O bu alakası yok diyen de çok var.
Kopuk olan değil mi?
Naci de böyle diyor.
Uçuk kaçık olan.
Uçuk kaçık olan.
Şöyleydi be evi. Seninle gittiğimiz, ilk gittiğimiz yeri hatırla. Anladım mı?
Kes lan.
<laughs> Bilmiyorum. Ben sen beni sal artık. O mu?
Adam ona benziyor.
Görmüyorum.